Salut de M E K. Notre Dame'ın hemen önünden merhabalar arkadaşlar. Ama bugün Notre Dame'ı gezmeyeceğiz. Zaten açık değil şu anda. E, Sen Nehri'nin de hemen önündeyiz bu arada. Şimdi parktan çıktığımda sizlere göstereceğim. E, bugün bir kitapçıya gideceğiz. Instagram'dan ben sizlere soru sormuştum. YouTube'da hangi videoları çekmemi istiyorsunuz diye. Birisi yazmıştı Paris kitapçılarını gezer misiniz diye. Bugün biz bir tane kitapçıya gideceğiz aslında. Ama o kitapçı Paris'in en ünlü kitapçısı ve bir tarihi olan bir yer. Daha önce ünlü müzisyenlere, sanatçılara ev sahipliği yapmış, otel olarak kullanılmış bir yer. Bugünkü gezeceğimiz kitapçımızın adı Shakespeare and Company. Aynı zamanda yanında bir kafesi de var. Fakat şu an kafe kapalı. Neden kapalı bilmiyorum. Aslında Fransa'da her şey normale döndü. Hayat olağan şekilde ilerliyor. Fakat kafe kapalı, o yüzden üzgünüm. Açık olsaydı belki içine girer bir şeyler içerdik, fiyatlarına bakardık. Ama olsun, kitapçı da çok güzel, içerisi çok renkli ve ambiyansı çok güzel. İçeride ben çok fazla konuşmayacağım. Herhangi bir müzik ekler miyim videoya onu da bilmiyorum. Sanırım eklemem. Çünkü o içerideki sesi duymak, o görüntüyle birlikte sesin birleşmesi insana bence çok daha iyi hissettiriyor. O yüzden müziksiz bir video olacak diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz parktan kalkalım, şöyle bir etrafa bakalım, sonra kitapçıya girelim ve videomuz başlasın. Ve kitapçı hemen karşımızda arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi solda kafe bulunuyor ama maalesef kapalı şu anda. Biz şimdi direkt kitapçıya gireceğiz. Üst tarafı eskiden otel olarak kullanılıyordu. Belki hala öyledir ama emin değilim, bilmiyorum. Tarihini e, okuyup sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. İçeri girmeden önce bakın dışarıda da böyle kitaplar bulunmakta. İngilizce ve Fransızca kitaplar var. Başka dilde var mı bilmiyorum. İçeri girdiğimizde inceleriz. Ama şu an benim gördüğüm daha çok İngilizce olmakla birlikte Fransızca kitaplar bulunuyor. Evet, başka bir YouTuber arkadaşımız daha sağ tarafta. Evet, burada bakın çok güzel şeyler yazıyor. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Şimdi içeri giriş yapıyorum arkadaşlar.
C'est plutôt euh, la relation avec nourriture, aliments, c'est ça. Euh, mais Animal Liberation, tout ça, on a eu avant, donc euh, c'est commandable. On peut nous le commander pour vous. On... Ça prend une semaine la commande à peu près.
Très bien.
D'accord.
Est-ce qu'on peut chapelet la poubelle?
Si vous... Ouais, ça sera, euh, il faut que vous demandez euh, à Ah non, pas celui-là, attendez. Je vais essayer de le trouver.
Buradan dilerseniz hatıraları alabiliyorsunuz. Hemen çıkışın yanında bulunan kasa ve giriş. Az önce şu sol tarafı gezdik. Şimdi sağdan girelim.
So many people all of a sudden. Yeah, exactly.
Bakın burada bir daktilo odası var. Bence çok güzel dizayn etmişler. Burada bir lavabo. Tabii kullanılmıyordur diye tahmin ediyorum. Ama kullanılıyor da olabilir çünkü borular falan var. Şu an kimse olmadığı için rahat konuşabiliyorum. Aynen. Üst kat bize ait. Bu odalar. Burası dinlenme odası gibi bir yer sanırım. Bakın kimse olmayınca hemen sesim nasıl açıldı. Yani insanları rahatsız etmek istemedim. Hem de dediğim gibi siz o ambiyansı birebir yaşayın diye konuşmamayı tercih ettim. Burada oturup dinlenebiliyorsunuz dilerseniz. Buraya dilediğiniz şeyleri yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Yazıp asıyorsunuz. Ama haftada bir temizleniyor burası. Bir haftalığına asıyorsunuz. Burada kalemler ve yapıştırıcılar bulunmakta. Yan taraf piyano odası bu arada. Altyazı geçtim ama yine de söylemek istedim. Orada isteyenler gidip piyanosunu çalabiliyor. Biz de böyle güzelce dinliyoruz. Hem de vloga renk geliyor.
Je pensais que t'étais genre
Ouais, des trucs de voyage.
C'est un peu ça peut être plus facile à lire, tu vois.
Histoire de papa.
Ouais.
Mais par exemple, dans tout ce qui est jeunesse, c'est trop de couverture magnifique. Ouais, surtout les livres de science-fiction aussi. Moi, quand je fais euh,
Turumuz bitti arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beğendiniz mi kitapçıyı? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen yorum kısmına yazın. Evet, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle bir şey var. Mesela diyelim ki bir şey satın aldınız. Bir kitap veya bir hatıra satın aldınız. Özel kaşe basıyorlar. Hani kitabı buradan satın aldınız veya artık ne aldıysanız onu buradan aldığınız belli oluyor. Böyle de bir marka değeri yaratmışlar. İçerisi güzel, piyano çok iyiydi bence. Keşke piyanoyu çok çok iyi çalabilsem, ben de oturur çalardım. Ama maalesef öyle bir yeteneğim yok. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.